Gerçekler iyidir. Dostu düşmanı gösterir bize. Alevi de hangi Alevi? Yani şimdi dinci kesim yobaz Alevisi de var. Ama bir de enel hak diyenler var. Bizden olanlar. Düşmana teşekkür etmek lazım. Bu saldırıda düşman bir nevi de bizi onlardan ayırır. Yani ayıklama dönemine geliriz. Alevilik büyük bir saldırı altında olduğunu düşünüyorum. Yani topyekün bir saldırı var o Aleviliğe karşı. Şöyle bir şey var ki Alevilik neden bu kadar büyük bir tehlike oluyor hükümete? Neden? Hiç bu soruyu sorduk mu kendimize? Neden büyük bir tehlikedir Alevilik? Topyekün demek sadece bombaların yağdığı anlamına gelmiyor. Topyekün demek her yönlü saldırı. Kerbela'da hangi mayadan geldiği ve halen bu mayanın sürüldüğünü görük düşmanın. Yezid'in hangi mayadan hangi şekillere girdiğini biz bunları gördük yani. Alevi de hangi Alevi? Yani şimdi dinci kesim yobaz Alevisi de var ama bir de enel hak diyenler var. Bizden olanlar. Şimdi bir nevi de bu saldırılar düşmana teşekkür etmek lazım. Bu saldırıda düşman bir nevi de bizi onlardan ayırır. Yani ayıklama dönemine geliriz. Çünkü kimin net duruşunu, kimin de yalpalayışını görürüz. O yüzden gerçekler iyidir. Dostu düşmanı gösterir bize. Eyvallah.